Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Borsa hakkında her şeyi konuşmaya devam ediyoruz. Bugün temettüyü anlatacağız ve son yılın temettü şampiyonlarına ve son üç yılın temettü şampiyonlarına bakacağız. Bunlardan hangisinin büyüme ve karlılığını sürdürdüğünü göreceğiz. Şimdi temettü nedir ile başlayalım. Arkadaşlar, temettü burada detaylı olarak ekrana da yansıttım. Temettü bir diğer adıyla kar payı demek. Bir işletmenin elde ettiği dönemlik kardan nakit veya hisse senedi olarak şirket ortaklarına pay vermesi. Bir şirketin hissesini aldınız. Misal siz bu sene Aselsan'ın hissesini aldınız. Siz aslında Aselsan'a bir yatırım yapmış bulunuyorsunuz. Yani onun işlerini büyütmesi için bir para kaynağı sağlamış oluyorsunuz. Daha sonra Aselsan bir sene boyunca aslında sizin paranızı işletiyor ve bir kar elde ediyor. Ve daha sonrasında bu kardan da sizin payınızı veriyor. Aslında çok büyük şirketlere ortak olma fırsatı yakalıyorsunuz. Çok büyük yönetimlere ortak olma fırsatı yakalıyorsunuz. Ve onların işlerinden de kar payı, kazanç sağlamış oluyorsunuz. Şimdi bunu detaylı olarak inceleyeceğiz aklımıza takılan sorularla. Şimdi temettü karı nasıl belirlenir? Bunu genelde şirketler belirleniyor. İşte şirket yatırımcıları ödenecek olan kar payı vergi ve giderlerin düşürülmesinden sonra kalan yıllık net dönem karı üzerinden belirleniyor. Şirket burada kendi inisiyatif alıyor. Ne kadar kar payı vereceğini, ne kadar büyümeye harcayacağını. Çünkü tabii kar payını iyi verirse daha ilgi çekici olur yatırımcılar için ve yatırımcılar tarafından da sevilir diyebiliriz. Devam ediyoruz. Burada temettü nasıl hak edilir e, diye sorarsak, temettüyü hak etmeniz için o, o şirketin hissesine sahip olmanız yeterli. E, temettü dağıtmadan önce de bu hisseyi alıp temettüden faydalanabilirsiniz. Ama genelde temettü verimini yüksek açıklayan şirketler e, bu açıklamayı yaptıktan sonra genelde kendini fiyatlar ve e, yukarıya doğru gidebilir eğer yüksek temettü verimi açıklamışsa, ya da tam tersi de olabilir. Düşük temettü verimi olacaksa hisseden çıkabilenler de olabiliyor. Ama son anda da almış olsanız bu temettüden faydalanabilirsiniz. Peki temettü dağıtımı zorunlu mu? Ee, şirketlerin temettü dağıtımı yapması kesinlikle zorunlu değil, zorunlu değil arkadaşlar. Şirketler e, piyasa içinde adını duyurabilmesi için ya da işte tercih edilebilmesi için temettüyü kullanıyorlar. İyi bir aracı oluyor onlar için de. Kendilerinin aslında bir nevi yatırımcılar reklamını yapmış oluyorlar. Ve bu şekilde ilerliyor. Peki temettü nasıl hesaplanır dersek, mesela bir şirket iki T L'lik bir brüt temettü dağıtacağı zaman sizde de bu şirketten yüz birim hisse varsa bu durumda yüz çarpı ikiden iki yüz T L temettü payı almaya hak kazanırsınız. Burada yüzde on stopaj vergisinin kesilmesiyle yaklaşık yüz yetmiş T L alırsınız. Tabii iki T L burada bir örnek. Şirketinizin her sene vereceği temettü miktarı farklı olabilir.
Temettü sonrasında hisse fiyatlarında değişiklik olur mu? Evet, olur arkadaşlar. Daha önceki başlıktaki gibi aslında iki T L temettü verdiğinde şirketin hissesi iki T L azalır. Fakat temettü dağıtımından dolayı daha güven kazanan şirket hissesini daha çok satma imkanı bulur. Aynı zamanda temettü alan yatırımcılar da hisseyi tekrar alarak içerideki paylarını büyütmek isterler. Bu yüzden de değeri tekrardan artar genelde. Evet, son senenin iki bin yirmi yılının temettü şampiyonlarına baktığımızda birinci sırada burada gördüğünüz üzere Halk Sigorta bulunuyor. yüzde on beş nokta beşlik bir temettü verimi var. E, İş Yatırım'ın yüzde on iki nokta dört, Anadolu Hayat'ın yüzde on bir, İşmen yüzde on nokta beş, Panora Gayrimenkul Yatırım yüzde dokuz nokta yedi, Enerjisa sekiz nokta dokuz, Yeni Gimat Gayrimenkul yüzde sekiz, Tofaş yüzde on üç, Aksigorta yüzde on bir, Aksa Enerji yüzde on, Pergamon Statüsü yüzde on, Ege Enerji yüzde dokuz, Jansa yüzde sekiz nokta sekiz ve Anadolu Efes yedi nokta sekiz. Burada her sene yüksek, en yüksek temettü veren hisseler değişebiliyor. O yüzden biraz daha yakın zamandaki temettü toplam, verimi toplamına bakmak istersek son üç yıldaki burada gördüğünüz üzere en yüksek temettü veren hisselere ulaşabiliyorsunuz. Bu verileri de temettü hisseleri nokta com'dan aldım. Oradan inceleyebilirsiniz daha detaylı. Burada biraz incelemek istersek ben sizin için de önceden inceledim. Karlılığını ve büyümesini sürdüren şirketler var bunların arasında. Hepsinin durumu aynı şekilde gitmeyebiliyor. Ama şöyle demek istersek burada karlılığını ve büyümesini iyi bir şekilde sürdüren Aksigorta, Alka, İşmen ve Vesbe, Aksa Enerji ve Tofaş dediğimizde bunlar karlılıklarını sürdürerek ve büyümelerini sürdürerek ilerliyor. Bu şirketlerin son üç yıldaki temettü verimi de yüksek. Burada temettü verimi tabi mesela baktığınızda atıyorum genelde şu şekilde oluyor. on bin liralık bir mesela İşmen aldığınız zaman iki bin yirmi yılında size temettü olarak yüzde on yani bin lira olarak kar payı genelde veriyor. Tabi burada fiyatlar arttığı zaman verim de düşebiliyor. Şirket iyi bir temettü verimi açıklayınca genelde fiyatlar yukarıya gidebiliyor. Siz de temettü Eğer siz de ileride temettü emekliliği düşünüyorsanız bu hisselerden faydalanmayı düşünebilirsiniz. Tabi burada şu da önemli. Temettü veren şirketlerin takibini yapmak çok önemli. Neden derseniz her sene temettü veren şirket aynı şekilde temettü vermeyebiliyor ya da karlılığını aynı şekilde sürdüremeyebiliyor. Burada karlılığını sürdürmeyi bilen şirketleri araştırmak, bulmak önemli. Burada da ne yapacağız? Bilançoları inceliyor olacağız. Her şirketin çeyrekliklerdeki bilançolarına bakıp karlılıklarını, zararlılıklarını görebiliriz zaten. Buradan da az çok zaten kimin ne kadar temettü verebileceğini, ne kadar kar açıklayacağını, ne kadar kar payı verebileceğini az çok tahmin edebilirsiniz aslında. Temettü hakkında daha fazla video da çekeceğiz. Temettü geliriyle paramızı nasıl katladığı, katlayabileceğimizi göreceğiz.
Hisse analizlerimize devam ediyor olacağız. Hisse analizi istediğiniz şirketleri yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında bilgilenmek istediğiniz ya da aklınıza takılan bir soru varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Her zaman cevap veriyoruz. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Borsayla kalın.